Herkese merhabalar. Bu dersimizde bir baklava diliminin üst kısmını oluşturacağız arkadaşlar. Yani üst yarısını oluşturacağız. Şimdi bu örneğimizi incelediğimiz zaman bu örnekte hemen algoritmamızı oluşturalım. Bir kere öncelikle şunu kabul ediyoruz arkadaşlar artık. Satırları kontrol eden döngüyü oluşturma. Yani burada 5 tane satır var ve bu 5 satırı kontrol eden döngüyü bir kere oluşturacağız. Peki satırları kontrol ederken o satırların içerisinde neler yazdıracağız? Şimdi bunu düşünelim. Bu örneğimizi incelediğimiz zaman arkadaşlar bakıyoruz ki şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane boşluk var. Burada da baktığımızda zaman 6, 5, 4, 3 tane. Hemen gelelim bunları bir yazalım. Çünkü söz uçar yazı kalır arkadaşlar. Şöyle 7, 6, 5, 4, 3 diyorum. Şimdi ben buna baktığım zaman aslında yapmak istediğim şey şu. Ben bu kendi kafama göre belirlemiş olduğum bir algoritma bu. İsterseniz bunların hepsini sola doğru dayalı da yapabilirsiniz. Ama dayalı olduğunda algoritması daha kolay olduğu için yani biraz daha böyle bir tık daha düşünmeye sevk etmeye çalıştım sizi, yani ortaya 3 boşluk bırakarak. Şimdi incelediğimiz zaman benim ilk satırımda bir yıldız, ikinci satırımda iki yıldız, üçüncü satırımda 3 yıldız var ve böyle gidiyor. Zaten ben bunu bir kere zaten yıldızları yazdıracağım, kontrol ettiğim döngüde zaten hangi satırdaysam o yıldızı yazdırmam yeterli. Şimdi benim bir kere satırları kontrol eden döngüm vardı. İlk başta şu boşlukları kontrol eden bir tane döngü oluşturacağım ve şu yıldızları yazmayı kontrol eden bir döngü oluşturacağım. Bunda hepimiz hemfikiriz. Şimdi ben satırları kontrol eden döngüde kaç numaralı satırdaysam zaten o kadar yıldız yazdırıyorum. Buranın algoritması belli. Boşluklara baktığım zaman bunu benim çözmem lazım. Şimdi ben n eşittir 5 olduğunu biliyorum. Ve baktığım zaman, incelediğim zaman buradaki bizim ilk satırımızda 7, ikinci satırımızda 6, 5, 4, 3 diye benim neyim gidiyor arkadaşlar? Satırlarım birer birer azala azala gidiyor. Zaten ben şu ilk satırdaki sayının nereden geldiğini tespitini yapsam ondan sonrası benim için kolay zaten. Peki ben bu ilk satırın nereden geldiğini tespitini nasıl yapacağım? Hemen farklı bir örnek düşünerek bunu yapacağım arkadaşlar. Örneğin bu 5 satırlı bir desen değil de 6 satırlı bir desen olsaydı, yani şu altında şöyle 6 yıldız olsaydı arkadaşlar ne olacaktı? Zaten benim aradığım şey şu en alt satırda zaten 3 boşluk bırakmak olduğu için baştan otomatikman hop buradaki sayılar bir artacaktı. Yani burası 3 değil de artık 4 olacaktı. Burası 5 olacaktı. Burası 6 tane boşluk olacaktı burada. Burada 7 boşluk olacaktı. Burada 8 boşluk olacaktı. Şimdi baktığım zaman n eşittir 5 için 7 tane boşluk varsa ilk satırda, n eşittir 6 için 8 tane boşluk varsa demek ki ben burayı bir incelediğim zaman burada şimdi 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada neyi görüyorum arkadaşlar? Burada şunu görüyorum.
Benim şu alttaki 3 boşluğun üzerine, yani şu ilk boşluğu yakalamam için şu alttaki 3 boşluğun üzerine ne yapmam lazım? Bunu ekleyip n sayısını ekleyip, yani daha doğrusu şöyle düşünelim. Şu alttaki 3 boşluk, yani şu altta ben 3 olmasını istiyorum ya. Şu üstteki satır sayısından 1 çıkartıp, yani kaç tane satır varsa ondan 1 çıkartıp 3 ile topladığım zaman zaten şu ilk baştaki boşluk sayısını elde etmiş oluyorum. Yani şu anda benim örneğimde mesela n eşittir 5 için ne olacak? N eksi 1. Bir de ben burada en sondaki satırda 3 boşluk olsun istiyordum. Artı 3. Şimdi 5 eksi 1 ne? 4. Artı 3 ne? 7. Görüyorsunuz. N eksi 1. N'imiz neydi? 6 idi. 6 eksi 1 5 artı 3 8. Bakın ne oluyor? İlk satırdaki şu boşluk sayısını veriyor. Demek ki ben bu ilk satırdaki boşluk sayısını yakaladıktan sonra zaten bunu bir azalta azalta gidip sonuna kadar boşluk bırakılmasını, yani şu her bir satırın başlarına boşluk bırakılmasını sağlayabilirim ve son satıra 3 boşluk bırakılmasını sağlayabilirim. Peki n eksi 1 artı 3 ne arkadaşlar? N artı 2. Demek ki ben buraya geliyorum. İlk başta atıyorum n eşittir 5 için diyorum. Bir de k diye bir değişken belirliyorum. Bu da benim şeyimi, boşluk sayımı kontrol edecek. Sonuçta benim o her bir satırdaki boşluk sayısı da değişiyor ya. Artık onu da bir değişken içerisinde atamam lazım ki onu değiştirebileyim. O yüzden burada ne yapıyorum arkadaşlar? Buna da n artı 2 diyorum. Böylelikle artık mekanizmayı çözdükten sonra kodumuzu yazmaya başlayabiliriz. For i in range diyorum ve diyorum ki bunu n'e kadar döndür. Yani n tane satır olacak. Ve her bir satırda ilk başta ne olacak? Her bir satırda ilk bir boşluk yazdırma kısmı vardı. Onu da ilk döngümüzde kontrol edeceğiz. For i in range diyorum. Kaç tane boşluk bastıracaktı? K tane boşluk bastıracaktı. O yüzden geliyorum buraya print şöyle end boşluk diyorum. Bu kadar. Böylelikle her bir satır için artık kaç tane boşluk yazdırıldığını, yani başında kaç boşluk varsa o kadar boşluk yazdırıldığını tespit etmiş olduk. Fakat burada şöyle bir şey var. Şimdi ben burada şöyle yapalım isterseniz. Şurayı ben bir de print şöyle 1 yazdırayım. Şimdi ben gelip buraya run dediğim zaman arkadaşlar burada görüyorsunuz ki ne olacak? Hep k tane boşluk yazdıracak. Fakat benim burada ilk aradığım şey ne? Şurada görüyoruz ki mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 tane boşluğu yazmış oldu. Fakat her bir satırın başına 7 boşluk atıyor. Benim burada 7, 6, 5, 4, 3 diye gitmem lazım. O zaman ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Her bir döngünün sonunda ben buradaki k değerini 1 azaltacağım ki böylelikle ilk etapta 7, sonra 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye boşlukları bastım. Bakın şu anda aradığımız çıktıyı elde etmiş olduk. Çünkü aslında ben burada şu şekilde bir çapraz gitmesini istiyordum sonraki, yani bir satıra yazdırıldığında. Bakın şu anda onu elde etmiş olduk. Ve son satırı incelediğimde 1, 2, 3 tane boşluk olduğunu, ilk satırda 7 tane boşluk olduğunu görüyorum.
Mesela n eşittir 6 olduğunda run diyorum. Bakın bu sefer yine ilk satırda 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane boşluk olduğunu ve son satırda 3 boşluk olduğunu görebiliyorum. Benim amacım zaten son satırda bu başa 3 boşluk bırakmaktı. Siz bu n'i kullanıcıya ne kadar değiştirtirseniz değiştirtin, zaten bizim buradaki son satırın başında 3 tane boşluk olacaktır. Şimdi buraya tabii ben bir yazdırmak istemiyorum da artık yıldızlarımı da koymak istiyorum. Yıldızları kontrol eden bir döngü oluşturuyorum hemen. For j in range diyorum ve bunu da ne yapacağım arkadaşlar? Hangi satırdaysak biz şu anda burada range sıfırdan başladığı için bunu şöyle i artı 1 yaparak o kadar tane yıldız bastırmak istiyorum. Print şöyle end yıldız boşluk diyorum. Tabii ki her bir satır bittikten sonra bir alt satıra geçmesini de sağlayalım. İsterseniz şöyle bir run diyelim. Bakın şu anda hepsini yan yana yazdıracaktır. Ben burada alt satıra geçmesini istiyorsam her bir satırın sonunda bir de boşluk bıraktırmak istiyorum. Run dediğimde bakın ne olmuş oluyor? 1, 2, 3 tane boşluk. Burada 7 tane, 8 tane boşluk. Çünkü 6 satır için bu. Bunu hemen 5'e çekelim. Aradığım çıktıyı elde etmiş oluyorum. Siz bu bölümdeki hangi örnekte bu n'i değiştirirseniz değiştirin, yine aradığınız deseni elde etmiş olacaksınız. Zaten amacımız tek bir deseni bastırmak değil, bir input doğrultusunda kullanıcıya farklı çıktılar sunabilmek için zaten biz bunların şu anda algoritmasını oluşturuyoruz. Yoksa mesela sadece bu çıktı aranıyorsa o zaman zaten printle yazdırabilirsiniz. Bizim amacımız burada bunun algoritmasını keşfetmek, bunun algoritmasını oluşturmak ve algoritma kurabilme yeteneğimizi arttırmak arkadaşlar. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.